Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca haftalık vaka sayılarını gösteren haritayı yayımladı. Son rakamlara göre geçen hafta Düzce'de 155,14'e kadar çıkan vaka sayıları bu hafta 145,32'ye geriledi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illerde 100 bin nüfusa karşılık gelen bir haftalık toplam vaka sayısını gösteren insidans haritasının güncel halini yayımladı. Bakan Koca'nın yayımladığı son rakamlara göre Düzce'de geçen haftaya göre vaka sayılarında düşüş olduğu görüldü. Aşılama konusunda öncelikle Valilik ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün gösterdiği çabanın sonucu rakamlara yansırken Kurban Bayramı'ndaki rehavetin yansıdığı Düzce'de geçen hafta 155,14 olan vaka sayısı bu hafta 145,32'ye geriledi. Bakan Koca vaka sayılarını açıkladığı paylaşımında aşı konusunda uyarılarını yineleyerek salgın son hasta iyileşmeden bitmiş sayılmaz. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyalım. Aşı ile bağışıklık kazanana kadar tedbirlere tam uyum şart. Maske, mesafe ve temizlik olmazsa olmaz. En az 2 doz aşı olanların sayısı arttıkça vaka sayıları da düşecek dedi. Sevgili izleyenler, 90 yaşındaki Azime Gülaçtı isimli kadın 3. doz aşısını yaptırdı ve gençlere de bir çağrıda bulunarak ben aşımı oldum, gençler siz de aşınızı olun diyerek seslendi. Aşı merkezini ziyaret eden Vali Cevdet Atay da aşılama yapan personellere teşekkür ederken çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Aziziye Mahallesi'nde bulunan pazar yerinde Sağlık Müdürlüğü tarafından aşılama merkezi kuruldu. Pazar yerine gelerek alışveriş yapanlar aşılama noktasında aşılarını oldu. Pazar yerinden aracıyla geçen ve aşılama merkezini gören 90 yaşındaki Azime Gülaçtı da aşısını araç içinde oldu.
Derin bir nefes al teyzeciğim. Tamamdır.
Aşısını yaptıran Azime Nine gençlere seslenmeyi de ihmal etmedi.
Gençler, ben oldum, sen de olun.
Siz de olun de.
Siz de olun.
Merkezi ziyaret eden Vali Cevdet Atay da aşılama yapan personellere teşekkür ederken çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Atay, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından illerin 100 binde vaka sayılarının açıklanmasının ardından Düzce'de vaka oranlarının 100 binde 145'e ulaştığını bildirdi ve şunları söyledi.
Arkadaşlarımız bu mobil aşı ekipleriyle İlin her tarafında hizmet vermeye çalışıyorlar. Amacımız buradaki vatandaşlarımızın aşıyı ayağına getirmek. Yani bizim derdimiz bir an önce bu aşılarını yapmamış vatandaşlarımızın aşıları olması. Bu anlamda da köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak bu gezici araçlarımız geziyor. Aşı ekiplerimiz geziyor. 150'yi aşkın yaklaşık 300 personelle burada aşılama çalışmalarına devam ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızın bu çalışmalara karşı, bu uyarılara karşı aşılarını olmayan vatandaşlarımızın özellikle bir an önce aşılarını olmalarını istirham ediyoruz. Hem kendi sağlıkları hem de ailelerinin ve sevdiklerinin sağlığı için lütfen bir an önce bu aşılarını olsunlar. Aynı zamanda 15 yaş üstü öğrencilerimiz, okullar açılacak biliyorsunuz yakın bir zamanda. Okullar açılmadan önce okula gidecek olan 15 yaş üstü öğrencilerimizin de aşılarını ailelerinin, velilerinin onayıyla yapabileceğimizi, bununla ilgili sistemlerin açık olduğunu, yani ailenin onayıyla bu aşıların olabileceği konusu da buradan duyuruyoruz.
Düzce'de yoğun bakımlardaki sayıları da açıklayan Vali Atay, yoğun bakım ünitesinde 19 hastamız var. Bunun yarısı entübe, geri kalan yarısı yoğun bakımda dedi.
Bu kafeteryalarımız kapandığı zaman, restoranlarımız kapandığı zaman hepimiz çok üzüldük. Lütfen buradaki gençlerimiz bunu düşünsünler. Aşı olmayan gençlerimiz bunu bir daha düşünsünler. 19 kişi yoğun bakımda hastamız var. Bunun yarısı entübe, geri kalan yarısı da yoğun bakımda. Özellikle şunu soruyorum. Yaş ortalamamız ne diyorum? Bana söylenen 60'ın altı. Yani bu şunu gösteriyor. Bizim daha önce aşıladığımız yaşlarımızın, özellikle 3. doz olan yaşlarımızda herhangi olumsuz bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yoğun bakımdaki verilere göre konuşuyorum. Bizim oradaki yaş ortalamamız da 60'ın altı. Burada özellikle genç nüfusun, aşı olmayan genç nüfusun bir an önce aşılarını yaptırmaları önem arz ediyor.
Düzce Yeşilay ve Düzce Kent Konseyi Başkanı Avukat Ali Dilber de pazar yerinde kurulan aşılama merkezine gelerek 3. doz aşısını oldu. Evet, devam edelim. Toprak Mahsulleri Ofisi 2021 yılı fındık alım kampanyasını 1 Eylül'de başlatıyor. Randevu sistemiyle yapılacak alımlar için üreticiler 23 Ağustos itibariyle randevu almaya başlayabilecekler.
TMO'dan yapılan açıklamada ilk etapta 18 noktada fındık alımının yapılmaya başlanacağı, talep olması halinde bu sayının 60'a kadar çıkabileceği belirtildi. TMO, kabuklu fındık alımlarını fiziksel analizle yapacağını belirterek alım esnasında üreticilerin sıkıntı yaşamamaları için ürünlerini belirtilen kriterlere uygun şekilde hazırlamaları gerektiğini belirtti. Analizle alınacak. Sağlam iç fındık oranı %40 ve üzeri, rutubet oranı %6'ya kadar, buruşuk iç fındık oranı %10 ve 6, çürük ve bozuk iç fındık oranı %3 ve 6, çatlak, kırık ve kabuklu fındık içerisinde bulunan iç fındık oranı %5 ve 6, yabancı madde oranı %0,5 ve 6 olan tüm fındıklar Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından satın alınacak. TMO'dan yapılan açıklamada eski yıl mahsulü ve eski ile yeni yıl mahsullerinin karışımı olan ürünlerin kesinlikle satın alınmayacağı belirtildi. TMO tarafından alınan ürün bedeli ödemeleri 21 gün içerisinde yapılacak. Üreticiler randevularını internet üzerinden müracaat ederek alabilecekler. Sevgili izleyenler, Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde sel sonrası yardıma giden itfaiyeciler artık evlerine dönüyorlar. İşte o itfaiye erlerinden biri olan Sercan Subay Bozkurt'ta gördüklerini ve duyduklarını gözyaşları içinde bakın nasıl anlattı. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde meydana gelen sel felaketinin ardından arama kurtarma ve çalışmalara destek vermek için Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü personelleri Sercan Subay, Suat Göltekin ve Bahattin Küpelioğlu bölgeye gitti. Sel bölgesinde çalışmalara katılan itfaiye erleri çalışmalarını tamamlamasının ardından akşam saatlerinde evlerine döndü. İtfaiyecileri, aileleri ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan karşıladı. Aileleriyle hasret gideren itfaiyeciler daha sonra mesai arkadaşlarıyla uzun uzun birbirlerine sarıldı. Karşılama töreninde konuşan Belediye Başkanı Tanju Özcan, 3 itfaiyeciye de Bolu halkı adına çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük gayretlerinizin olduğunu biliyorum. Allah sizlerden razı olsun dedi. İtfaiye erlerinden Sercan Subay da konuşurken gözyaşlarına hakim olamadı ve orada yaşadıklarını bakın hangi sözlerle anlattı.
Yani anlatacak bir durum yok. Çok insanlar şokta.
Herkes yardım bekliyor başkanım.
Her şey karışmış. Yani kurtarma tahliye çalışması yaparken vatandaşlar, o bayanlar, yenge, nineler falan anlatıyor, konuşuyor. Komşum diyor, arabanın içinde diyor, el sallayarak gidiyor diyor. Böyle boşluktalar yani, net bir şey konuşamıyor. Çok yıpratmış vatandaşı.
En kötü hangi bölge? Bozkurt.
Tamamen, tamamen.
Demir Bey.
Günün belki de en acı, en üzücü haberi var sırada. Sevgili izleyenler, Bolu'da 7 yaşındaki Furkan Çelik isimli çocuk bakkaldan alışveriş yaptıktan sonra evine giderken o sırada yoldan geçen kamyonun altında kalarak hayatını kaybetti. Olay yerine gelen küçük çocuğun anne ve babasının feryatları herkesi ağlattı.
Herhalde bisiklet sürücüsü.
Bolu'nun Aşağı Soku mahallesinde bugün sabah saatlerinde meydana gelen kazada bakkala giden 7 yaşındaki Kur'an kursu öğrencisi Furkan Çelik isimli çocuk bakkaldan çıktığı sırada caddeden geçmekte olan ve plakası öğrenilemeyen kamyonun altında kaldı. Çevrede bulunan vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri 7 yaşındaki Furkan'ın hayatını kaybettiğini belirledi.
Evet.
Kısa sürede olay yerine gelen anne ve baba evlatlarının cansız bedeninin başında sinir krizi geçirdi. Oturduğu kaldırım taşında gözyaşlarına boğulan baba Hakan Çelik'in feryatları görenlerin yüreğini parçaladı. Bolu'nun ardından bu kez kameralarımızı Sakarya'ya çeviriyoruz. Yabancı uyruklu vatandaşların yaşadığı iki katlı evin kömürlük kısmında çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından güçlükle söndürülürken kerpiç ev kullanılamaz hale geldi. Yangın Adapazarı ilçesi Tepekum mahallesinde yabancı uyruklu insanların yaşadığı iki katlı kerpiç evde çıktı. Evin kömürlük kısmında başlayan yangını gören mahalleli durumu itfaiye ekiplerine haber verirken bazı vatandaşlar da kendi imkanlarıyla yangına müdahale etti. Olay yerine gelen ekipler yangını kısa sürede kontrol altına alarak söndürdü. Yangında ev kullanılamaz hale gelirken konuya ilişkin inceleme başlatıldı. Yangına bahçe hortumu ile müdahale eden Esma Ateş isimli vatandaş, evdekilerin hepsi dışarı çıkmıştı, ben de zaten onların seslerine çıktım. Elimden tek bir şey geliyordu, o da yangını söndürmeye çalışmak dedi.
Ben zaten evden hortumu aldığım gibi müdahale etmeye çalıştım. Evdekilerin hepsi dışarı çıkmıştı zaten. Yani ben o seslere çıktım.
O anda ne yapabilirdim? Yani elimden tek şey geliyordu, söndürmeye çalışmaktı. Hortumu aldım. O anda müdahale etmeye çalıştım. Etraftaki arkadaşlarla birlikte yardım ettiler bana da.
Düzce'ye dönelim ve Ballıca köyünde akşam saatlerinde başlayan anız yangını itfaiye ekiplerinin anında müdahalesiyle ormana sıçramadan söndürüldü. Yangın Düzce'nin Ballıca köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre gökyüzünü kaplayan siyah dumanları gören vatandaşlar 112 acil çağrı merkezini arayarak Aydınpınar Caddesi üzerinde bir köyden gökyüzünün dumanların kapladığını ihbarını yaptı. İhbarı alan ekipler yangın noktasını belirlemek için uzun uğraşlar verdi. Duyarlı vatandaşların olayı takip etmesinin ardından alevlerin yükseldiği nokta belirlendi. İtfaiye ekiplerine alevlerin konumu gönderilmesinin ardından anız yangını ormana sıçramadan kısa süre içerisinde söndürülerek kontrol altına alındı. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kuvvetli yağış uyarısında bulunulmasının ardından Düzce Valiliği de dere yataklarından uzak durun çağrısı yaptı. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü Düzce'nin de aralarında bulunduğu 3 il için kuvvetli yağış uyarısı yaptı. Açıklamada Perşembe saat 17 ile Cuma günü sabah 06 saatleri arasında kuvvetli yağışın Düzce'de etkili olacağı bildirildi. Bunun üzerine Düzce Valiliği ilimiz genelinde akşam saatlerinden itibaren beklenen yoğun sağanak yağış dolayısıyla tüm kurumlarımız işbirliği içerisinde ve teyakkuz halindedir. Vatandaşlarımızın dere yataklarından uzak durmalarını, fındık işçilerimizin çalıştıkları bahçelerde, konaklama yaptıkları alanlarda dikkatli ve uyarılara duyarlı olmalarını istirham ediyoruz çağrısı yaptı. Sevgili izleyenler, güvenlik kameralarına aldırış etmeden marketi soymaya kalkan hırsız başkasını görünce kayıplara karıştı. Sabah dükkanını açmaya gelen iş yeri sahibi Aziz Çabuk, burada alarm var. Kameralar 24 saat kayıt alıyor. Cesaretliymiş vallahi dedi. Olay Karasu'da meydana geldi. Edinilen bilgilere göre gece saatlerinde Aziz Çabuk'un işlettiği marketin önüne gelen hırsız önce birkaç tur atarak çevreyi kolaçan etti. Sonrasında marketin kapısına geldi ve elindeki levye ile marketin kapısını açmaya çalıştı. Güvenlik kameralarına aldırış etmeyen hırsız başkasını görünce olay yerinden koşarak kayıplara karıştı.
Polis ekipleri konuyla ilgili inceleme başlatırken marketin soyulma anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kameraya yansıyan görüntülerde hırsızın marketin önüne gelişi, etrafta dolaşması, kapıyı levye ile zorlaması ve daha sonra başkasını görünce olay yerinden kaçması yer alıyor. Dükkana gelen iş yeri sahibi ise kapının zorlandığını fark edince kayıtları izlediğini, daha sonrasında ise yaşananları sosyal medyada paylaştığını söyledi. İş yeri sahibi Aziz Çabuk, "Burada alarm var, kameralarda çifte güvenlik var, cesaretliymiş vallahi" dedi.
Allah bildiği gibi yapsın yani. Burada alarm var. Kameralarda çifte güvenlik var. Güvenlik sistemleri, kameralar 7/24 zaten çalışıyor. Vallahi cesaretliymiş yani, ne diyeyim yani burada. Bir kişi işte her tarafı kolaçan etmiş. Ondan önce akşam da yine bir hırsızlık olayı olmuş zaten. Birkaç akşam önce yine bir av bayini burada yine bir soymuşlar. Orayı da aynı şekilde girmişler, levyeyle falan girmişler, kilitleri takıp. O şekilde. Yani bu son zamanlarda biraz hırsızlık olayları artmış. Gerçi bilmiyorum yani bekçiler de epey bir geldi Karasu'ya. Özel bekçiler, hani bekçi şeylerimiz de arttırıldı.
Kendisini gördüğü zaman hırsızın kaçtığını söyleyen lokanta işletmecisi Nuri Kaya ise "Ben kendisini görmedim, o beni gördüğü için kaçıyor" diye konuştu.
Hırsız beyefendi beni görüyor. Oradan kaçıyor aşağı doğru işte bu yönde. Ben tekrar dışarı çıktığımda ondan sonra işte daha ondan sonra gelmiyor oraya. Lakin ben saat 3.30 sıralarında geldiğimde o vatandaşa benzeyen bir kişi bankta oturuyordu. Beni gördü. Hatta ben de dükkanın önündeki bankta otururken benim yanımdan telefonla konuşarak geçti. Tekrar geri geçti. Yani 2-3 defa aynı yerde dolaştı diyelim.
Avrupa Şampiyonası hazırlıklarını sürdüren Ampute Milli Futbol Takımı'nda teknik direktör Osman Çakmak, "Bizim bu zor günlerde Türk milletine borcumuz var. Avrupa Şampiyonası'nda kupayı Türkiye'ye getirmek istiyoruz" dedi. Türkiye Ampute Milli Futbol Takımı 10-19 Eylül tarihlerinde Polonya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası hazırlıklarını Bolu'da sürdürüyor. 16 Temmuz'da teknik direktör Osman Çakmak yönetiminde kampa giren milli takım 18 sporcusuyla Karaçayır Mahallesi'nde bulunan tesislerde şampiyona için hazırlanıyor. Ampute Milli Takım Teknik Direktörü Osman Çakmak tek hedeflerinin Avrupa Şampiyonası kupasını ülkeye getirmek olduğunu belirterek "Bizim tek hedefimiz ülkemizin zor günlerinde Avrupa şampiyonu olmak" dedi.
Bizim tek bir hedefimiz var, Allah nasip ederse şu ülkemizde zor günlerde Avrupa şampiyonu olmak. 16 ülke katılacaktı, 2 ülke pandemiden dolayı katılamıyor, 14'e düştü. Bizim için sayı fark etmez, önemli olan bizim ülke olarak orada olup başarılı olmak. Ama bizim şu zor günlerde Türk milletine bir borcumuz var. O Avrupa Şampiyonası'nın kupasını Türkiye'ye getirmek.
Şampiyonanın 2022'de Türkiye'de yapılacağını duyuran Çakmak, artık dünyada hem sportif anlamda hem de yönetim anlamında ampute futbol bizden sorulur. O yolda ilerleyeceğiz ifadelerini kullandı.
18 sporcuyla kampa katıldık. 16'sında kampa girdik. 29'u sabaha bitiyor. Bir 3 günlük istirahat vereceğiz. Tekrar Riva'da kampa gireceğiz. Ayın 10'unda Varşova, Varşova'dan Krakow'a uçuşlarımızı gerçekleştireceğiz. 12'sinde hazırlık müsabakası, hazırlık maç, başlangıç, final şampiyonanın başlangıç maçı var. Devamında da 13'ünde de biz ilk maçımızı Gürcistan'la Türkiye saatiyle saat 14'te oynuyoruz. Bir gün sonrası bay geçiyoruz. Ondan sonra İtalya'yla, grubumuzda İtalya var. İtalya ile karşılaşacağız. Allah nasip ederse bugüne kadar kendimizi izole edip sağlam bir şekilde, inançlı bir şekilde devam edeceğiz. Şu anda mevcut federasyon başkanımız Arif Ümit Öztürk, Dünya Federasyon Başkanı ve 2022 Türkiye'de olacak. Bununla ilgili de bir adım attık. Artık dünyada hem sportif anlamda hem yönetim anlamında ampute futbolda sloganımdır benim. Çok severim bu sloganı. Dünyada ampute futbol bizden sorulur ve o yolda ilerliyoruz.
Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.